Gaziantep GAP Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Suriye'ye açılan Kilis Öncüpınar, Çobanbey, Gaziantep Karkamış, ŞANLIURFA Akçakale, Ceylanpınar'la Bölge Müdürlüğü'ne bağlı birimler tarafından 4 ayda 108 kaçakçılık olayında 31 milyon 626 bin 433 gümrük kaçağı eşya ele geçirildi. Haziran ayında 94 gram kaptagon, 17 gram metamfetamin, 4140 litre motorin, yüklü miktarda gümrük kaçağı eşya, bitkisel ilaç ve tütün mamulleri, 10 adet araç, 2 litre alkollü içki, Temmuz ayında 1 adet çekici, 1 adet dorse, 173 adet bilgisayar aksamı, bitkisel ilaç ve tütün mamulleri, 20 litre alkollü içki olmak üzere 72 kaçakçılık olayında 15 milyon 305 bin 232 litre gümrük kaçağı eşya, Eylül ayında ise 36 ayrı olayda yüklü miktarda uyuşturucu yapımında kullanılan sülfürik asit, 12 adet araç, 100 bin adet Amerikan doları, 26.500 litre motorin, 595 adet inşaat malzemesi, 841.092 adet oyuncak ele geçirildi.